Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle external hileleri ve internal hileleri karşılaştıracağız. 3 şeye dikkat edeceğiz. Özellikler, oyun zevki ve ban. Videoda kullandığım hile xhanger yazılım açıklama kısmından bana güvenerek satın alabilirsiniz. İnternal hilemizle başlayalım. Özellikleri externalden daha fazla. Ben özellikleri gösterirken siz de aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. İnternal hiledeki özellikler daha fazla olduğu için oyun zevkinizi daha da güzel yapacak. Mesela Skin Changer oyun zevkiniz için. Mermi izi eklendi, yeni eklendi. Bu da oyun zevki için ve güzel bir şey. Ben iki hileyi de seçkin hesapta kullandım. Onu da araya sıkıştırayım. İnternelle bir maç girdim ve bunu size izletmek istiyorum. Hadi maça geçelim. Burada dikkat etmeniz gereken şeyler: wallhack düzgün çalışıyor mu? Champs düzgün çalışıyor mu? Aimbot düzgün çalışıyor mu? Bu videoda nasıl kaydığını falan filan görüyorsunuz. Yumuşaklık yok. Yumuşaklık açmadım, o ayara girer. Kendi ayarım değil. FOV yani şu an 90. Benim internal için kendi düşüncelerim, HVH'ci değilseniz yeterli bir hile. Zaten Xhanger'ın kendisi legit bir yazılım. İnternalde de externalde de size ban yememe garantisi veriyor. Şimdi external hileye geçelim. Dediğim gibi external hilede özellikler daha az. Bu oyun zevkinizi ne kadar etkiler, o size kalmış bir şey. Bu hileyle de bir maç girdim. Onu da izleyelim. Externaldeki aimbot ayarına, wallhack ayarına bir bakın. Ona göre bir yorum yapın siz de. Benim tercihim internal kullanmak. Ban yemekten çok korkuyorsanız external kullanabilirsiniz. Kullanılmayacak gibi değil yani şu an. FPS düşmesini, ban riskini falan filan anlatacağım şimdi. Öncelikle external ve internal arasındaki fark nedir? External oyunun dışında çalışır. İnternal ise oyunun direkt içine inject olur. External dışarıdan çalıştığı için ban yeme şansı biraz daha düşüktür. Doğru düzgün oynayıp hilenizi belli etmezseniz ne VAC ban yersiniz ne de Overwatch ban yersiniz. İnternal de oyunun içine inject olduğu için ban yeme şansı biraz daha yüksektir ama Xhanger'da böyle bir şey yok. Ben şu ana kadar ban konusunda hiçbir sorunla karşılaşmadım. Ama siz gidip bedava bir hile kullanırsanız ne internal ne external hiçbiri fark etmez, her türlü ban yersiniz. External'de FPS'iniz bir tık düşebilir. Hatta bunun için Discord'da kavga etmişlerdi. External hile kullanılmaz, çok kötü gösteriyor, çok kötü FPS falan filan bir şeyler diyorlardı. Ben de anlamadım tam. Şimdi externaldeki aimbot çok sağlam. Nasıl sağlam onu göstereyim. Aimbot ayarından sadece görünürkeni kapatıp duvar arkasından da böyle kilitleniyor aimbot. Zamanlamayı düzgün ayarlarsanız karşıdakini koyuyorsunuz. Bir de iki hilede de gece modunun farkını göstereyim size. Externaldeki direkt ekranı karartıyor falan filan böyle. İnternaldeki çok güzel. Havayı karartıyor ve bu özellik FPS arttırıyor. Benim size önerim, ban yiyeceğim diye korkmanıza gerek yok. Bence internal kullanabilirsiniz. Önerdiğim hileyle de bir tür yoldaş gireyim. Gameplay olsun. Amına koyayım, hava zaten 50 derece. Petekleri de 40 derecede yakıyorlar. Yandım ama. Aa bak beni tanıdılar amına.
Evet evet, böyle aynen. Evet arkadaşlar. Bir çocuğun izleyicisi de bir oros. Aha HVH. Ay. Bak şu an bunlar HVH atıyor. Ben hiçbir şey yapamıyorum. Bunlar niye benim karşıma geliyor? Güven faktörüm yerlerde çünkü. Ay. Arkadaşlar bu arada hala abone olmadıysanız bir abone olun. Like atmadıysanız da atın yani, sövdürtmeyin kendinize lan hadi. Aman. Vallahi gençler HVH atacaksanız şu an size herhangi bir hile önermiyorum. Yani ne bileyim. Şu mermi izleriyle oynayalım bari, benim çok hoşuma gitti bunlar. Bizim çocuk alıyor zaten. Mesela bu adam büyük ihtimalle 2-3 gün sonra ban yiyecek. Gerçi yemeyecek, wallbang atmıyor. Neyse ama karşıdakiler wallbang atsa onlar ban yer. Bizimki de wallbang atmaya başlar. Böyle böyle bak şimdi ben. Dur bakayım bir kill salsanıza diyeceğim. Bu adamlar adam ya. Ben bu adamlara övgü atarım. Vallahi gençler bu oyun artık böyle ya. Hile kullanmayanı sikiyorlar. Yapacak bir şey yok. Gidin siz de hile kullanın. Bak gidin alın Xhanger'ınızı. Fazla belli etmeden oynayın. Karşınıza böyle adamlar gelmez. Ben zamanında anasının gibi belli ettiğim için yapacak bir şey yok şu an. Güven faktörünüz de çok düşükse yapacak bir şeyiniz yok. Hesabı satacaksınız veya artık çöpe atacaksınız. Ne yapıyorsanız yapın. Gidin yeni hesap alın kendinize. Bak adam hileyle keleş 2'ye çıkmış mesela. Bir 16K elosu var okuyayım. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kendinize çok çok iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.